Merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Şimdi bazen YouTube'da videolara falan denk geliyorum. Yani böyle çok iddialı ya da çok böyle ilgi çeken başlıklar görüyorum. Neyse tıklıyorum, hani giriyorum videoya. Hani o bahsettiği başlıkla ilgili, iddialı başlıkla ilgili bölüme gelmesini bekliyorum. Ama bir türlü gelmiyor. Bu gerçekten çok can sıkıcı. Birçoğumuz için geçerli. Birçoğumuz için de can sıkıcı. O yüzden sürekli öne alırız. Öne almak zorunda kalırız. Ben de elimden geldiğince kendi videolarımda size bu acıyı yaşatmamak için kendimce hemen hızlı bir şekilde bir konuya girmeye çalışacağım. Benim bahsedeceğim bu konuda, bu video ile ilgili Almanya'ya geldiğimden beri şu ana kadarki izlenimlerimden, gözlemlerimden bahsedeceğim. Yani gözüme kaçan detaylar ya da farklı gördüğüm, dikkat çeken detaylardan bahsedeceğim. Madde madde açıklayacağım. Şimdi birincisi Türkiye'den birçok insana iş imkanı, istihdam sağlayan buradaki büyük döner sektörü. Gerçekten burada hani biliyordum burada tabii büyük bir döner sektörü var ama bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum. Gerçekten burada hani o konuda bayağı iyiler döner sektöründe, çok profesyonelleşmişler artık, öyle diyebiliriz. Burada bayağı gidiyor yani şehrin birçok noktasında birçok yerde döner görebilirsiniz. Ben de ilk Berlin'e gelmiştim. Berlin'de kuzenlerim Berlin döneri yemeden gidemezsin demişlerdi. Hani bu bir kültürdür, bu bir adettir. O yüzden orada denemiştim. Çok da güzel. Tavsiye ederim kesinlikle, gelirseniz mutlaka deneyin. Zaten bu Almanya için önemli kültürlerden, özelliklerden bir tanesi. Burada Almanların da en sevdiği fast foodlardan bir tanesi. Çok tüketiliyor gerçekten burada. Tek bir sıkıntısı var. Çok damlıyor. Tabii bunun yanında dönerciler de, hani o döneri satan kişiler de bunun farkına varmış olsa gerek ki çok peçete veriyorlar yanında. İyi. Tabii belki bu damlaması da işin ayrı bir zevkidir. Efendim ikinci maddemize geçiyoruz. İkinci maddemiz burada Almanya'da yaklaşık olarak 83 milyon nüfus var. Bu 83 milyonun içinde yine yaklaşık olarak 23 milyon yabancı kökenli insan var. Haliyle bu 23 milyon sokağa çıktığınızda burada ya da Almanya'nın birçok yerinde gördüğünüz 4 insandan bir tanesi göçmen oluyor. Göçmenlerdir. Yani yabancı kökenlidir. Şimdi burada benim dikkat çektiğim, yani gördüğüm kadarıyla göçmenler burada bir paralel toplum kurmuşlar gerçekten. Yani göçmenlerin özellikle yoğunlukta olduğu bölgeler, kendi böyle zaten sokağa girdiğimizde hani o ruhu insan hissedebiliyor buranın hani göçmen bölgesi olduğunu, hani insanlarından, binalarının estetik görünüşünden gibi gibi birçok faktörden, birçok yansımadan insan anlayabiliyor. Üçüncü maddemiz ise, şimdi ben Köln'e ilk geldiğimde Almanların o üçgen çatılı evlerini keşfetmeye çalışırken, tek başıma aylak aylak gezerken binaların çoğunda şeyi gördüm. Böyle balkonlardan veya pencerelerden sarkıtılmış bir şekilde pankart şeklinde bir yazı görüyordum. Kein rassismus, yani Türkçesi ırkçılığa hayır. Bunu biraz daha betimleyebilmem için hani Türkiye'de sokakta ya da mahallede gezerken bazen Balkonlarda veya pencerelerde bayrak görürüz, bayrak detayı görürüz ya da bir onunla ilgili bir şey görürüz. Burada ırkçılığa hayır manasında Kein rassismus pankartı çok görünüyor ve enteresan olan, hani dikkatimi çeken şudur. Bunun daha çok Almanların bulunduğu bölgelerde olması. Yani göçmen bölgelerinde ben pek görmedim. Yani gördüm, çok az gördüm. Yani Almanların özellikle oturduğu bölgelerde çok daha fazla rastlayabiliyoruz. Çok daha fazla. Bu da benim dikkatimden kaçmamıştı. Dördüncüsü parklar. Parklar gerçekten burada günlük yaşamda insanlar için çok önemli bir yer tutuyor. Hatta parklar demiyorum ben, orman diyorum. Çünkü o parkların uzun bir tarihi var gerçekten. Hani bunu daha önceden de biliyordum. Çok doğal, çok büyük parklar inşa etmişler. Gerçekten çok güzel o açıdan. Ve Almanlar bazen o parklarda oturup özellikle güneşli havalarda biralarını yudumluyorlar. İnsanların en büyük rekreasyon, en büyük sosyalleşme alanlarından bir tanesi. Bir gün vloggerlar gibi tabii çekebilirsem böyle elime telefonu alıp o parkları size tanıtmaya çalışacağım. Söz vermiyorum, yapmaya çalışacağım diyorum. Beşincisi ve benim en nefret ettiğim, zaten birçoğunuzun da bildiği gibi haliyle büyük bir Türkiye diasporası var. Türkiye'den birçok insan buraya göç ettiği için haliyle günlük yaşamda onlarla karşılaşabiliyorsunuz. Tabii hepsini demiyorum ama hani benim karşılaştığım hani var yani. Şimdi şöyle, yani mesela ben ilk geldiğimde hani yeni geldim falan diyordum. Adam diyor ya sen neye gelmişsin ya, işte burada bir şey yok. Almanya ölmüş, Almanya bitmiş. Ben 40 yıldır buradayım, işte burada bir şey yok falan. Yani Almanya'ya gelen arkadaşlar ya da Almanya'da yaşayan insanlar, hani bu gibi insanlara gördüğünüzde bence çok da takılmayın gerçekten. Benim kızdığım nokta zaten mecbur kalmasam ya da buradaki birçok insan birçok farklı nedenlerden dolayı buraya gelmiş. Yani bunlar zaten mecbur kalmasa buraya gelmezler açıkçası. O yüzden hani gereksiz bir tutum olarak görüyorum bunu. Ve son maddemiz sokak hayvanları. Şimdi önce şunu, geçenlerde YouTube'da gezinirken, surf yaparken bir şey gördüm. İşte sanırım İstanbul'da herhangi bir şehirde, Türkiye'de bir şehirde orta yaşlarda bir tane kadın sokaktan yürürken birkaç sokak köpeğinin saldırısına maruz kalıyor. 1-2 dakika imdatlar eşliğinde işte o köpeklerle boğuşmaya çalışırken oradan geçen birkaç tane duyarlı vatandaş hemen yardımına koşup kadın hemen köpeklerin elinden almaya çalışıyor. Burada mesela ben İstanbul'da da tabii çok denk gelmiştim. Yani Türkiye'nin birçok şehrinde var tabii. İstanbul'da ya da birçok yerde, başka birçok yerde buna denk gelebilmek mümkün. Yani sokakta özellikle köpek başta olmak üzere kediler olsun, yani diğer sokak hayvanları, özellikle tabii kediler ve köpeklerden bahsediyorum. Yani burada ben hiç onu görmedim. Hiç yok yani. Hiç yok yani, az değil, hiç yok gerçekten. Bu benim dikkatimden kaçmamıştı. Tabii bunun olmamasının nedenlerinden bir tanesi Almanya devletinin bununla ilgili çok anayasal olarak çok sert yasalarının olması. Ondan sonra hani biraz daha bence duyarlı bir toplum olmasından ötürü Onlara güzel barınaklar sunabilmesi. Tabii ev hayvanları var. Devlet de tabii ya da o barınaklardan gidip köpekleri ya da işte kediyi ne istiyorsan alabilirsin. Tabii bunun belli başlı bazı koşulları var. O koşulları yerine getirmediğin müddetçe o hayvanları sahiplenemiyorsun. Bu da bu son madde dediğim gibi sokakta hiçbir köpek veya kedinin olmaması da dikkatimden kaçmamıştı. Böyle yani arkadaşlar, diyeceklerim bu kadardı. Vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.